Kurosaki sana soralım. 20 mi yapalım 30 mu yapalım kardeşim? Katil sensin çünkü.
Abi ben Ezgi'ye yazacağım diye adam öldüremedim ya.
<laughs> Ronaldinho kardeşim sana kaç defa diyeceğim.
Olacak mı böyle şey?
Verme şu hileleri millete.
Abi sorma ya, biz açamadık.
Allah Allah. Bir ona veriyorsun bir ona veriyorsun.
Allah kahretsin.
Ben sana veriyorum.
Ben başkan olduğumda bütün hilecileri banlayacağım.
Ben sana veriyorum.
Helal abi, aslan abim benim ben.
Başkan ben Gençler Birliği şanı yürüsün diye Ronaldinho'ya veriyorum.
Haydi bakalım.
Rahmetli İlhan Cavcav'ın ben de sana bir oyun vereyim daha bari şey olsun, nazarlık.
Helal be, helal be. İşte bu be, işte bu be.
Teşekkür ederim. Tarafımız belli olsun.
Öyle öyle.
Hadi bir kişi kaldı.
<laughs>
Biri şüpheli.
Şimdi oyunu iyi bildiğini düşündüğüm kişiler var. Limbo'ya gideceğim. Limbo'nun nereye gittiğini bilirsem en azından kafam rahat olur. Diğerlerinin yalanlarını yakalarım. Limbo'yu şimdi çok tanımıyorum. O yüzden böyle. Muhsin'cim kardeşim öncelik kendi hayatın. Gerisi kendiliğinden gelir kardeşim. Hiç kafana takma. Gelirsin gelemezsin. Senin canın sağ olsun. Geliyorum. Paşam, aşkım paşam. Önce kendi hayatınız arkadaşlar. Sosyal hayatınız, sağlığınız, sıhhatiniz, okulunuz, işiniz. Zaten buraya geliyorsunuz. Burada goy goyumuzu, game'imizi, oyunumuzu oynuyoruz.
Aa. Hemen söz vereceğim, hemen söz vereceğim Faykon.
Günaydın.
Oo.
Öncelikle günaydın.
Bu sefer de hırsız gelmiş adama.
Günaydın diyen Ezgi'ye yine bir sistemim var yani.
Şu adamın elinden bıçağı alın artık yeter.
Hayda.
Vallahi ya.
Faykon gördüm seni. Öncelikle herkese merhabalar. Faykon'un sözü vererek başlayalım.
Kren, dün gece Kurosaki'de ne yapıyordun?
Ah be Kren be.
Oyda.
İlk elden be.
İzlemeye gittim. Rolümü gördüm.
İzlemeye gittim. Peki Ronaldinho başkanım sen ne yapıyordun?
Tam olarak bir sussaydın Faykon.
<laughs>
Bak tam olarak sussaydın şöyle bir şey diyecektim. Kren başkasını gördün mü? Hemen atladın.
Ah be Faykon be.
Ben rolümü söylemeyeceğim. Öyle söyleyeyim. Zaten ben söylesem de inandırıcı olmayacak. Konflikteyiz. En fazla Kren'le ben konflikte olurum. Ama şöyle yapalım, unutmayın. İkimizi de unutmayın.
Hocam ben senden çok şüpheleniyorum başkanım ya.
Ya aslında ben sana şöyle söyleyeyim.
İçimde öyle doğdu.
Tam tersi bulurduk katili, biliyor musun?
Başkanım müsaade var mı? Bir şey söylemek istiyorum.
Buyur abi, estağfurullah abi.
Zaten bir tane mavi gitmiş başkanım. Bir tane masum kaybetmişiz biz.
Evet.
5 tane masumuz, 2 tane de katilimiz var. Hala şansımız var başkanım. Çünkü mavi aradan gitmiş, kaynamış.
Abi öldürmeyelim mi diyorsun yani abi?
Yani mavinin aradan kaynaması iyi oldu.
Yani herhangi birini atmaya gerek yok. Zaten ya sensin ya da Kren katil kesin. Faykon'un infosu doğru.
Ben de sana katılıyorum abi. Ben de katılıyorum.
Doktor varsa bana bir uğrasın be.
Bence atla diyelim başkanım.
Onur abi derin devlet olarak beni yönetiyor ama yine kabul ediyorum. Doğru, mantıklı konuşuyor. <laughs> Atla diyor.
İhtiyar heyet.
Evet cidden öyle. <laughs>
Kim vermedi?
Arkadaşlar geceleri ayakta gezenler uyuyakalıyor. Farkındayım. Atlaya basalım.
Kim basmadı atlaya?
Hainin biri basmıyor.
Captain.
Bastım.
Captain basmış, tamam.
He.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya Limbo ya, özür dilerim. Seni oraya kadar geldim. Nasıl oldu bu iş ya? Nasıl oldu ya? Seni izleyecektim dedim, oyunu biliyor dedim. İzleyeyim de kafam rahat olsun dedim. Kesmezler dedim belki. Ah be.
Efendim iyi akşamlar. Aman iyi günler.
Başkanım.
Gördüm Onur abi. Buyur abi.
Başkanım. Başkanım. Katili gördüm başkanım. <laughs>
Hemen mi söylemek istersin abi? Reklam alalım mı araya?
Başkanım bir reklam alalım. Bir kendisi belki söylemek ister başkanım. Size atılan çirkin iftiralardan sonra bir kendisi söylemek ister belki.
Aslan abim benim ben. Konuş. Daha yüksek sesle konuş o zaman.
Yo, bir şey söyleyeceğim. Ben Kren'e gittim. Kren'e bir sen geldin.
Crank öldü mü?
Zaten Kren ölmedi ki. İşte Kren gitmiş bir yere.
Tamam.
Tamam
İftira başkana şüphelendiğimi bir ben söyledim. Niye bana imalı konuştun?
Sana değil ya o.
Sana mı? <laughs> Ya Faykon ya.
Ya Falcon'da atalım. Falcon'u atalım, rahatlayalım bir.
Faykon atalım, katillere verelim öyle.
<laughs>
Krencim, Yağmurcuğum bir şey söylemek ister misin kardeşim? Kendi abine arada orada Ronaldinho'yu nasıl şey yaptın orada, iftirayı yapıştırdın.
Yazıklar olsun Yağmur.
Ya abi işler böyle ilerlemesi gerekiyordu.
<laughs>
Çöpe oturmuş olabilirim biraz şu an.
Daha fazla konuşmayalım.
İkisinde de yakalanmam peki Yağmur.
Evet. Attım ona direkt.
<chuckles>
Ronaldinho sana güvendim. En baştan güvendim. Yağmurda şüphelendim. Hemen ona attım izi.
Aslan abim benim. Çok zekiciydi abi. Bir de
Bu arada yani bir tane katilimiz var. İşte Faykon, sen, ben masumuz. Aklınızda kalsın. Young Fox'la Ezgi.
peki o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim abi? Benim masum olduğumu anlayacağız böyle olunca.
Buyur başkanım. Evet evet.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben dedektifim ve dedektifimin deli olmadığıma eminim. Çünkü ben ilk gün Kurosaki'ye gittim. Şansa da bulmuş olduk yani rolümü.
Evet, başka kime gittiniz başkanım?
Diğerine de Ezgi'ye gittim. O yüzden Ezgi'nin rollerini söylemesini rolünü.
Evet Ezgi, rolünü söyle.
Ezgi? Ses...
Beni Asın.
Ah be! Bundan sonra da Ezgi katilmiş.
Hayda.
<laughs>
Abi şansla Cross'taki Ezgi katil oluyor ya.
Direnemem. Direnemem. Yapamam.
Ah be!
Gideyim dedim, ikisi de çıktı.
Tamam, şeyi gönderelim. Yağmur'u gönderelim.
Görüşürüz Yağmur.
Bir dahaki elde Ezgi'yi göndeririz.
Bu köyün kadınları bilemiyorum.
Bizi siz delirttiniz.
Ah be!
Sosyal mesaj katil.
Yağmur bak, ayak izin var ya, daha soğumadı bak. Kaptanımın orada ya. Kardeşimin orada.
Kaç numara giyiyor abi?
<laughs> Kardeşim 37 gibi duruyor ama tam da emin değilim. Ah be.
Adam bahtsızlığa bak abi.
Bye bye. Sesleri kapatalım mı? Her şey belli.
Ya işte adet yerini bulsun, kapatalım.
Gerek yok.
Yok.
Kapatıyorum.
Arda Yargı kardeşim hoş geldin. Selamlar, saygılar. Takibim ve desteğin için teşekkür ederim. Laracığım kardeşim hayırlı geceler diliyorum. Tatlı uykular, görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Günaydın.
E?
Günaydın. Teşekkür ederim.
Oh,
Teşekkür ederim Ezgi Doya. Evet.
Kötü doktor abi.
Kesinlikle ben öyleyim.
öyle öyle.
Hastanın içinde makas bırakırım.
<laughs> Şırıngayla boynundan iğne yapar.
Aynen öyle.
Ezgi bay bay.
Ezgi be.
Görüşürüz be Ezgi.
Ah be kardeşim be.
Öldürebilseydim kendimi öldürecektim.
Ah be.
<laughs> Kendine intihar.
<laughs>
Ah be.
Güzeldi.
Çok kolaydı.
Güzel güzel yakaladık valla.